Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda avax coin analizini yapacağız. Ee, arkadaşlar Bitcoin'in e, düşmesine rağmen avax güzel bir yükseliş yaşadı şu şekilde e, yetmiş beş dolar desteğinden. yüzde elli ikilik bir yükseliş yaşadı. Şu an e, güçlü bir direncin de bu direnci kıramadı. Şu şekilde kırmızı mum yaktı, direnci kırmayı deniyor. Hani yükselen trend ve direnç arasında şu an e, tutunuyor arkadaşlar. Hani bu seviye bizim için ön- önemli bir seviye. Şu seviye. Düşen, e, yükselen trendin altına mı atacak yoksa direnci mi kıracak yükselen trende doğru, hani şu yüz yirmi yedi yüz yirmi altı dolar seviyesine mi yükselecek? E, buraya dikkat etmemiz gerekiyor. E, şu an hani e, elinizde avax varsa kar satışı yapabilirsiniz şuralardan. Buralar kar satışı yapmak için hani, e, güzel bir bölge. Eğer direncin üstüne atarsa da arkadaşlar hani, e, tekrardan işleme girebilirsiniz. Direncin üstüne mum kapatırsa direnç altı, altı stoplu, yani hani, e, yüz on sekiz dolar seviyesinde işleme girerseniz yüz on beş dolar seviyene, seviyesine stop atabilirsiniz. E, avax uzun vade grafiğinde şu şekilde A T H'tan gelen, e, bir düşüş trendimiz vardı. E, A T H'a geldikten sonra e, bir düş, a, e, bu, buradan bir tepki satışıydı arkadaşlar. E, şu şekilde bir düşüş yaşadı yüz, yüz üç dolara. Ondan sonra bir tepki yükselişi geldi. E, yükselen trende, e, fitil attıktan sonra te, e, düşüş trendini denedi. Ondan sonra Bitcoin'in düşmesiyle birlikte şu şekilde bir düşüş yaşadı. E, yüz yetmiş beş dolara kadar. Yani şu seviyeye kadar, yeşil kutuya kadar. Yani burada akümüle olduktan sonra Bitcoin'e rağmen güzel bir yükseliş yaptı dediğim gibi. Hani markette şu an en çok yükselen coin avax arkadaşlar. Bazı coinler Bitcoin'e rağmen hacim girer ve yükselir. E, Bunu avax şu şekilde e, gösterebiliriz. Bitcoin'de bu kadar hacim yok arkadaşlar. Hani marketin bütün hacmi, bütün boğalar avax'a girdi diyebiliriz şu iki günde. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Yükselişin devamı gelmesi için yüz on yedi dolar direncinin üstüne atması gerekiyor ve e, şu yükselen trende e, kırılan yükselen trendin üstüne attıktan sonra yeni bir A T H yolculuğu başlayabilir zaten. avax'ın A T H'ı yüz kırk altı dolar. E, ilk hani şu an ilk önemli olan şey dediğim gibi direncin üstüne atması, ondan sonra şu e, yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz dolar seviyesinin üstüne oturması. Eğer yükselen trendi kırarsa da ilk destekleyebileceğimiz yer şu şekilde bir e, yüz sekiz dolar ilk desteğimiz, ikinci desteğimiz ise arkadaşlar e, doksan beş dolar. E, şu şekilde düşen trende zaten hani Yükselen trendi kırıp yüz sekiz dolar desteğini kırarsa şu şekilde düşen trende oturur. A T H'tan gelen düşen trende oturur. Hani bu trende çarpa çarpa düşmeye başlar. doksan beş dolar seviyesine kadar düşebilir. Bitcoin sert bir hareket yapmazsa doksan beş dolar seviyelerini tutunabilir arkadaşlar. Ee, şu an hacmi çok güzel. Hani, e, düşüş yaşamasına rağmen yükseliş trendinin altına atmamış, bir sorun gözükmüyor. Ee, hacim artmaya devam ederse, güzel tekrardan hacim girmeye devam ederse arkadaşlar yükseliş trendinin üstüne oturma, oturabilir. Yani şuraları deneyebilir. Yükseliş trendinin üstüne tutunursa zaten ilk, e, şeyi A-, A T H. Bir R S I'ine bakalım. Şu şekilde. <clears throat> E, şu an altmış dört seviyesinde R S I. E, yükselişte şu şekilde yetmiş üç seviyesine kadar yükselmiş. E, bizim ilk destekleyebileceğimiz yer elli altı seviyesi. Şu an zaten altmış dört seviyesinde. elli altı, e, elli altı seviyesinin altına atmasa bir sorun, e, yok arkadaşlar, e, hacim konusunda. İlk önümüzdeki ilk dirençte yetmiş üç kırk üç seviyesi. E, R S I'de durum böyle. yetmiş üç ve elli altı arasında e, tutunur zaten. Hani elli altının altını kıracağını sanmıyorum. Şu şekilde tutunur. E, fiyat doksan beş dolarlara gelir. Ondan sonra tekrar, e, destekten tepki alıp yükselişine başlayabilir. Eğer yükseliş trendi kırar, kırılırsa yani önümüzdeki senaryo bu şekilde. E, Bitcoin ters bir hareket yapmazsa. Şu an market genel ola-, olarak, e, korku endeksi çok fazla olduğu için altcoin'ler hacim girmiyor. Hani, a-, e, AVAX'a çok güzel bir hacim girdi. Bunun devamı gelebilir arkadaşlar. Fakat hani birazcık göstergeler şişti. Şu şekilde bir süper trende bakalım dört saatlikte. Yani süper trend hala yeşil veriyor arkadaşlar. Yeşil, e, süper trend anlatmak gerekirse yeşil alım bölgesi, e, alımı söylüyor. Kırmızı da satış bölgesi arkadaşlar. Hani, e, şu şekilde burada kırmızı yakmış. Yeşil yakana kadar düşmüş. Güzel bir indikatör. Bunu kullanabilirsiniz. Hani sadece bu indikatöre, e, kullanarak bile arkadaşlar işleme girebilirsiniz ama tabii ki, e, yüzde yüz sonuç vermeyecektir. E, şu şekilde, e, hacim düşmeye başlamış ama arkadaşlar tekrardan bir kırılım gelebilir. E, şu an tam olarak dirençli olduğu için fiyat hani yüz on yedi dolar bizim için güçlü bir direnç. E, hacim girip eğer direnci kırarsa, üstüne mum kapatırsa zaten deneyeceği ilk yer, e, yükseliş trendi. E, bu senaryo uzak değil arkadaşlar, olabilir. Bir M A C D'ye bakalım. M A C D şu an, e, üstten kesmeye çalışıyor. E, eğer turuncuyu kesemezse arkadaşlar, üstten kesemezse yükselişine devam eder zaten, e, AVAX. E, buna dikkat etmek gerekiyor şu an. M A C D'ye dikkat edilmesi gerekiyor. Hala yeşil mum yakmış. Kırmızı mum hala yakmamış. Fakat hacim mumları gittikçe düşüyor. E, tekrardan hacim girip direnci kırması gerekiyor. E, dediğim gibi güçlü bir direnç olduğu için burayı kırması zor olacaktır. E, Mavi turuncu üstten kestiğinde satış arkadaşlar. Mavi turuncu alttan kestiğinde e, alış e, veriyor bize. Yani o şekilde söyleyebiliriz. E, mavi turuncu bakın alttan kesmiş. Şu şekilde yükselmeye başlamış. Hani yeşil mumlar yakmış. E, mavi turuncu üstten kestiğinde de kırmızı mumlar yakmış. Burada da satış diyor. M A C D e, güzel bir indikatör. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunları teknik analiz derslerinde anlatıyoruz. Bir denge işlem hacmine bakalım. Hacim bizim için en, en dikkat etmemiz gereken şey şu an. Market hele bu durumu, market bu durumdayken e, elli yedi bin dört yüz otuz, elli yedi bin dört yüz otuz bir bizim için güçlü bir destek. E, şu şekilde üstüne kırmış zaten. Yükselişten sonra bir düşüş trendine çarpmış. E, tekrardan yükseliş trendine geldikten sonra, yükseliş trendine kadar düştükten sonra, yani doksan sekiz dolar seviyesine kadar düştükten sonra şu şekilde hacim de, e, tam olarak dirençteymiş. Şu direnci kırmış arkadaş. elli yedi direncini kırmış. Şu tam olarak şurayı yükselişe devam etmiş. Eğer bu elli yedi seviyesinin altına atmazsa hacim konusunda bir sorun olmaz. E, direnci kırma ihtimali artacaktır eğer bunun altına atmazsa. Eğer atarsa da elli yedinin altına destek kırılırsa, elli yedinin altına da atarsa arkadaşlar yükseliş trendi kırılır. İşlemden çıkabilirsiniz, stop olabilirsiniz. Ee, hani eğer elli yedi seviyesi kırılırsa ilk destek diyebileceğimiz yer elli beş seviyesi. elli beş seviyesinde tutunacağını düşünüyorum. O zaman da fiyat dediğim gibi doksan beş desteğine kadar düşebilir. Ee, geçmiş grafiklerine, geçmiş hareketlerine bakmak gerekirse, e, AVAX'ın, AVAX çok güzel bir yükseliş yaptı zaten. Hani şu şekilde Ağustos'tan beri yükseliyor arkadaşlar. Yani on dört, on üç, on beş Ağustos'tan beri yükseliyor. on sekiz dolardan beri yükselişini sürdürüyor. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Hani bunun devamı, devamı gelebilir tabii ki ama, e, şu şekilde dediğim gibi bu, burası bizim için çok güçlü bir direnç. E, bu direnci kıramayıp şu şekilde akümüle olduktan sonra tekrar direnci deneyip, e, yukarıya gidebilir. Yani şu an ilk denemede kıramayabilir. Piyasa şu an çok riskli arkadaşlar. Çünkü hani korku endeksi çok fazla. Hacim girmiyor. E, balinalar, e, şu an piyasaya girmiyor. Herkes ya yükselmesini, elli üç bin dolar üstüne kapatmasını bekliyor Bitcoin ya da kırk bin dolara, e, düşmesini bekliyor. Alımları o zaman yapacak, e, yatırımcılar. O yüzden şu anlık, e, pozisyonlarınızı aşırı dikkat etmeniz gerekiyor. E, kar almayı unutmayın arkadaşlar AVAX'ta da her coin'de de. E, dediğim gibi ben AVAX'ta durum böyle. <clears throat> Ben, e, tekrardan bir acil durum olursa video çekerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve, e, canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.